Gaziantep Şehitkamil Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından çantalı boyama seti ve resim defteri alımı işine ait ihaleye hoş geldiniz. İhaleye EKAP üzerinden 13 istekli döküman indirmiş, 7 istekli teklif vermiştir. Evet, teklifçiler 1 sıra numaralı istekli Berker Sanayi ve Dış Ticaret Limited Şirketi, 2 numaralı istekli Printer Center Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, 3 numaralı istekli Kayhan Ajans Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, 4 numaralı istekli Ekin Yolu Petrol Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, 5 numaralı istekli Dündar Dağıtım Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, 6 numaralı istekli Nava Temizlik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, 7 numaralı istekli AVS Savunma Tekstil Sanayi ve Dış Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açıyoruz. Berker Sanayi. Teklif mektubunu indiriyoruz. Evet, vermiş olduğu teklif 28 milyon 470 bin Türk Lirası. 28 milyon 470 bin Türk Lirası. Geçici teminat kontrolü sağlıyoruz. Evet, geçici teminatı uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminata ilişkin bilgiler doldurulmuş, kontrolü daha sonra sağlanacak. Var deyip ilerliyoruz. Printer Center teklif mektubunu açıyoruz. Vermiş olduğu teklif 37 milyon 900 bin Türk Lirası. 37 milyon 900 bin Türk Lirası.
Geçici teminat süre ve tutar yönünden uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminata ilişkin bilgiler tablo üzerine doldurulmuş. Kontrolü daha sonra sağlanacak. Var deyip ilerliyoruz. 3 numaralı istekli Kayhan Ajans Reklamcılık Sanayi Medikal Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. Vermiş olduğu teklif 34 milyon 340 bin Türk Lirası. 34 milyon 340 bin Türk Lirası. Geçici teminat kontrolü sağlıyoruz. Süre ve tutar yönünden uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminata ilişkin bilgiler doldurulmuş. Kontrolü daha sonra sağlanacak. Var deyip ilerliyoruz. 4 numaralı istekli Ekin Yolu Petrol Ürünleri Basım Yayın Mühendislik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi teklifini açıyoruz. Vermiş olduğu teklif 28 milyon 500 bin Türk Lirası. 28 milyon 500 bin Türk Lirası. Teminat mektubu süre ve tutar yönünden uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminata ilişkin bilgiler doldurulmuş. Kontrolü daha sonra sağlanacak. Var deyip ilerliyoruz. 5 numaralı istekli Dündar Dağıtım Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi teklifini açıyoruz.
Vermiş olduğu teklif 29 milyon 375 bin Türk Lirası. 29 milyon 375 bin Türk Lirası. Geçici teminat kontrolü sağlıyoruz. Süre ve tutar yönünden uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminata ilişkin bilgiler doldurulmuş. Kontrol daha sonra sağlanacak. Var deyip ilerliyoruz. 6 numaralı istekli Nava Temizlik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu indiriyoruz. Vermiş olduğu teklif 30 milyon 688 bin Türk Lirası. 30 milyon 688 bin Türk Lirası. Süre ve tutar yönünden geçici teminat uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminata ilişkin bilgiler doldurulmuş, var deyip ilerliyoruz. 7 numaralı istekli AVS Savunma Tekstil Sanayi ve Dış Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. Vermiş olduğu teklif 28 milyon 300 bin Türk Lirası. 28 milyon 300 bin Türk Lirası. Geçici teminat süre ve tutar yönünden uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminata ilişkin bilgiler doldurulmuş, var deyip ilerliyoruz. Kontrolü daha sonra sağlanacak.
Bu işe ait yaklaşık maliyetimiz 51 milyon 760 bin Türk Lirası. 51 milyon 760 bin Türk Lirası. Tebligatlar EKAP üzerinden tarafınıza yapılacaktır. Katılımınız için teşekkür ederiz.